Yayla şimdi güz oldu mu derler ki Kökçün yaz. Diyor ne ki güzün kökçün yaz dersiz neden? Derler ki gitmişler yaylaya.
Anne, ablam da hamurdan vermedi bana da.
Kökçün doğabilmişler, öyle kar yağmış ki ceydanmış gelmişler köye. Eskiden.
Anne, ablamın hamurunun kabağı nerede, ona koyacağım ben.
Ondan işte öyle kalmış kökçün yaz, yazın, güzün kökçün açılı. Açılı ve de kökçün yaz onun için değilmişler. Kökçün yayla kurabilmişler.
Anne, bir de ablam.
Evet, çok kar yağardı canım.
Dur, ben ablamın hamurundan bir tanecik aldım.
Dere tepe düz olurdu.
Gizli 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 göz atmalıyım.
Neden?